Penovani'yi pişirmek çok kolay. Öncelikle tepsimize yağlı kağıt seriyoruz. Sonrasında Gürcü kafeden aldığımız penovanilerimizi tepsimize yerleştiriyoruz. Fırınımız iki yüz dereceye ayarlanmış, önceden ısıtılmış olması gerekiyor ve yaklaşık pişirme süresi yirmi dakika. Tepsimizi yerleştiriyoruz.
ქალო გიხდება ქამარი ვერცხლის ღილები წელზე და ისე ლამაზად აიდიხარ ვინც წყაროს ხალი ქვებზე და ისე ლამაზად.
Birkaç dakika geçtikten sonra penovanilerimize üstünden hafif yağ sürüyoruz ve, e, çaprazlardan hafif kesikler atıyoruz fazla şişmemesi için. Sonra pişmeye bırakıyoruz. Penovanilerimiz artık hazır. Fırınımızı kapatıyoruz ve penovanilerimizi çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyorlar. Kıtır kıtır olmuş. Afiyet olsun.